Bir kez daha günaydınlar efendim. Agro T V ile ve Webagron işbirliğinde gerçekleştirilen Dünya Su Günü özel yayındasınız. Saatlerimiz dokuz otuzu gösteriyor. Ben Merve İkinci. Yaklaşık bir saat boyunca Dünya Su Günü özel yayınında sizlerle birlikte olacağız. Önemli konuları konuşacağız. Su deyip geçmeyeceğiz. Yüz binlerce flamingo yavrusu, allı turnalarımızın ölümü. Aslında biliyorsunuz geçtiğimiz yıl ee, çok hepimizi üzen birçok konuyu yaşadık. E, flamingo yavrularının ölümü, Nasrettin Hoca'nın maya çaldığı Akşehir, Mekke, Beyşehir ve dahası e, yok olan sulak alanlarımız, haritadan silinen göllerimiz, sayısız obruklarımız, e, kuraklığın etkisini en derinden yaşadığımız, hissettiğimiz bir yıl oldu geçtiğimiz yıl, yıl iki bin yirmi bir yılı. E, gümbür gümbür geldi kuraklık, öyle e, sessiz sedasız da gelmedi. Çünkü nüfus artışı, sanayileşme, e, küresel iklim krizi, insanlığın hiç bitmeyen istek ve arzuları maalesef ki tüm dünyada su kaynaklarını bitirme noktasına getirdi. Küreselden bahsediyoruz. E, tabii ki evet, daha bunun için alınacak birçok önlem var ama su kaynaklarının bitmesiyle birlikte doğadaki ekosistemde de çok ciddi kayıplar mevcut. Birçok canlı yok olma tehdidiyle, tehlikesiyle karşı karşıya. Ee, acaba nasıl bir sorunla karşı karşıya olduğumuzun farkında mıyız veya bunu biliyor muyuz? Küreselde şu anda bir nokta bir milyar insan hala su kıtlığı yaşıyor ve su kıtlığı sebebiyle her yıl yaklaşık iki milyon insan e, hijyenik koşulların oluşamaması sebebiyle, susuzluk sebebiyle yaşamını yitirebiliyor. E, artık e, küreselde efendim e, fosil yakıtlar, doğal gaz, petrol ve e, yeraltı kaynakları gibi konular sebebiyle ülkelerin e, birbirlerine karşı strateji geliştirmeyeceği, savaşmayacağı ve bunun yerine artık suyun alacağı yakın gelecekte karşımıza çıkacak. Evet, bu artık bir efsane değil. E, bunu yaşayacağız ve göreceğiz ki şu anda mevcut Ukrayna-Rusya savaşında da yine Kırım'ın e, aslında su güvenliği sebebiyle savaşın da bunun e, bu konunun e, savaşın da bir parçası olduğu söyleniyor. Şimdi nasıl bir tehlikeyle karşı karşıyayız dedik ya, bir Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de de e, durumu oldukça kritik ve ciddi çünkü son elli yılda, biraz klişe gelecek ve biliyorum hoşunuza gitmeyecek, toplam üç Van Gölü büyüklüğünde sulak alanımızı kaybettik. Bakın bu önemli bir konu ve e, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de tarımda su kullanımı. Çünkü biz e, içilebilir tatlı sularımızın yaklaşık yüzde yetmiş dördünü yetmiş üçünü tarımda kullanıyoruz. yüzde on altısını hanelerde, yüzde on birini ise sanayilerde kullanıyoruz ve son yirmi yılda kişi başına e, su miktarında da yüzde on sekiz azalış söz konusu. E, bin yedi yüz metreküp seviyesinden bin dört yüzlere kadar düşmüş vaziyette. Nüfusumuz yüz milyona ula-, e, ulaştığında e, kişi başı su miktarımız bin metreküpe kadar düşecek. Yani su fakiri bir ülke olma yolundayız. Su stresi çeken bir ülkeyiz ve yakın gelecekte fakir ülke, su fakiri ülkesi tamamen olacağız. Bunun için birçok e, önlemin alınması gerekiyor tabii. Bunlardan bir tanesi tarımda su tasarrufu. E, şu anlama gelmesin, su tasarrufu deyince diş fırçalarken çeşmeyi açık tutmayalım efendim. E, işte baraj yapalım ya da yeni alanları tarımsal sulamaya kazandıralım. Konu bu kadar basit değil. Önce tarımda su tasarrufu diyeceğiz. Açık sistemden kapalı sistemlere geçişi hızlandıracağız. E, tabii ki bu topyekün bir bilinç. Okullarda, belki evlerde eğitim de bunun bir parçası olacak. Sanayide, şehirlerde, kentlerde su yönetimini sağlayacağız. Ama bunun en önemli ayağı tarımdan geçiyor. Dolayısıyla önce tarımda su tasarrufu diyeceğiz. Tarım suyla bir bileşen, susuz tarım mümkün değil, su olmadan tarım olmaz. Dolayısıyla önce tarımda su tasarrufu diyeceğiz. Şimdi çok uzatmayalım. Ekranlarımızın diğer ucunda e, kıymetli bir konuğumuz var. E, bu dilimde bizlere eşlik edecek bir konuğumuz. Hemen kendisini sizlere takdim etmek isterim efendim. Kıymetli konuğumuzu. E, şu anda Agrodrip Yurtdışı Satış Müdürü Sayın Duygu Bağcı bizlerle birlikte. Duygu Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Merve Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, Yurtdışı Projeler Satış Müdürü, bir düzeltme yapalım. Agrodrip Yurtdışı Projeler Satış Müdürü Sayın Duygu Bağcı. Tabii ben biraz aslında yayını açarken e, suyun öneminden bahsetmeye çalıştım. Tarımda e, sulama konusuna dikkat çektim. Su tasarrufu yapmalıyız ama bunun en önemli ayağı tarım. Tarımda su tasarrufundan bahsederken muhakkak ki bunu teknolojiden bağımsız düşünmek, değerlendirmek mümkün değil. E, dolayısıyla önce bir sizi tanıyalım, sonra diğer sorularımıza e, hızlıca geçelim istiyorum. Kısaca bize hem kendinizden hem de Agrodrip'ten bahsetmenizi rica edeceğim. Evet.
Teşekkür ederim Merve Hanım. Merhabalar tekrar. Ee, Duygu Bağcı, Agrodrip Sulama Sistemlerinde Yurtdışı Projeler Satış Müdürü olarak çalışıyorum. Biz Agrodrip Sulama Sistemleri olarak yirmi yıldır Türkiye'de basınçlı tarımsal sulama sistemleri konusunda üretim, projelendirme ve danışmanlıklar yapıyoruz. Damla sulama sistemleri, yağmurlama sulama sistemleri, bunların ekipmanları, bu sistemlerin pazarlanması, projelendirilmesi ve uygulamasını yürütüyoruz. Bunların dışında center pivot ve lineer sistemlerin projelendirilmesini ve uygulanmasını gerçekleştiriyoruz.
Ve yapay zeka destekli e, sulama yönetim programları ile sulamanın doğru yönetilmesini sağlıyoruz. Türkiye'de dört yüzden fazla satış noktasında agrodrip ürünlerine ulaşılabilir. Geniş bir satış ağımız var. Bu ağdaki bayilerimize yaklaşık sekiz bin metrekarelik büyük bir depolama alanında güncel stoklarla sürekli ürün desteği sağlıyoruz. Türkiye içerisinde yılda ortalama beş bin hektarlık projelendirme ve tarımsal sulama danışmanlığı yapıyoruz. Tecrübeli bir mühendis kadromuz var. Bu kadromuzla tüm bayilerimize de projelendirme desteği veriyoruz. Dünyada kırk ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Özellikle Türkiye Cumhuriyetler'de yılda ortalama sekiz dokuz bin hektarlık sulanacak tarım arazisinin projelendirilmesi, tedariki ve uygulamasını gerçekleştiriyoruz.
Peki, e, şimdi geçelim aslında özetle sulama teknolojileri üreten e, Türkiye ve tüm dünyaya bu hizmetleri sunan bir e, yapıdan, firmadan bahsediyoruz. E, Biz hep bu zamana kadar e, bize şu söylendi. Türkiye işte su kaynakları bakımından, doğal su kaynakları bakımından zengin bir ülke ki zaten böyle olduğumuzu düşünerek herhalde bunca zaman bugün de devam eden e, sularımızın yüzde yetmişlik bir bölümünü hala tarımda kullanıyoruz. E, Şimdi su zengini bir e, ülke olarak biliyoruz ama bunun bir yanılgı olduğunun da farkındayız. Şu soruyu sormak istiyorum sizlere Sayın Bağcı. Bir su krizi var mı ve bu su krizini, su yönetimini nasıl sağlayacağız? Bunun için siz neler yapıyorsunuz? Bunları dinlemek istiyoruz sizden.
Ee, su kısıtlı bir doğal kaynak. Su arzını arttırmamız mümkün değil. Bu nedenle bilinçli ve verimli kullanımı suyun yaşamsal bir öneme sahip. Geleceğe yönelik yapılan bütün projeksiyonlar küresel ısınmanın özellikle ülkemizde iki bin kırk iki bin elli yıllarında pik yapacağını söylüyor. Anadolu'da, Orta Asya'da ve Orta Doğu'da çok büyük sıkıntılar yaşanabileceğini gösteriyor. Ortalama sıcaklıklarda bir iki derecelik bir artış bile bitki deseninin değişmesi dahil olmak üzere çölleşme, kuraklık gibi çok önemli sorunları önümüze getiriyor. Türkiye su zengini bir ülke denir Merve Hanım. Evet ama maalesef bu doğru değil. Doğru bir bilgi değil. Ne yazık ki biz tam tersine su fakiri bir ülkeyiz. Ülkemizde su stoğunun kullanımından siz de bahsettiniz az önce. Bunun yüzde yetmiş beşlik dilimini biz tarımsal sulamada kullanıyoruz. Yüzde on beşlik dilimini sanayide kullanıyoruz. Yüzde onluk bir dilimini de evlerde tüketiyoruz.
Evet.
Ee, Türkiye'de toplam altı milyon hektar sulanabilir tarım arazisi bulunuyor. Bu, bu alanın sekiz milyon hektarlık kısmı da sulu tarım uygun. Bizim şu dönemde kuraklığa doğru adım adım hızla gittiğimiz bu kritik günlerde bu tarımsal sulama alanlarını doğru vererek tarımsal sulamanın toplam su tüketimindeki payını azaltmamız çok çok önemli.
Evet, sanırım e, bağlantıda bir sıkıntı yaşanıyor. Teknik ekibimiz e, konuya konuyla ilgilenecektir. Biz devam edelim. E, aslında bilinenin aksine gerçekten de su sorunu yaşıyoruz. E, sekiz milyon hektarlık alanda e, sulu tarım yapılıyor. Toplam yirmi altı milyon hektarlık alandan bahsediyoruz. Bunun sekiz milyon hektarının hektarında sulu tarımın yapıldığını aktardı bize e, Sayın Duygu Bağcı. Arkadaşlar e, yeniden dönebilecek miyiz? Lütfen bilgi paylaşın. Duygu Hanım'la görüşebilecek miyiz? Evet. Evet, devam edeceğiz. E, tekrar bağlantı kuracağız Sayın Duygu Bağcı'yla. E, Duygu Hanım beni duyabiliyor mu?
Evet, ben duyabiliyorum sizi.
Ha, siz beni duyabiliyorsunuz. E, sesiniz yayından bir an için gitti. E, en son sekiz milyon hektarlık alanın e, sulanabildiğini söylediniz. Lütfen devam edin.
Ee, bunun ardından şöyle bir şey söylemiştim. Kuraklığa doğru hızla gittiğimiz bu kritik günlerde en önemli yapabileceğimiz şey tarımsal sulamanın toplam, toplam su stoğunun kullanımındaki payını azaltmamız gerekiyor. Çok büyük bir paya sahibiz. Yapılabilecek çok fazla şey var. Bunları yaparak bu gidişatta ciddi adımlar atabiliriz.
Evet. Dolayısıyla daha birçok alanında tarımsal sulamaya kazandırmamız gerekiyor. Peki işte bunu nasıl yapacağız? Asıl bence kritik soru tam olarak burada. E, bu alanları e, suya nasıl kavuşturacağız ve burada e, sulama teknolojileri devreye giriyor. E, şunu sormak istiyoruz işte tarımda teknolojiye bu noktada, tarımsal sulamada teknolojiye bu noktada niçin ihtiyacımız var?
Ee, basınçlı sulama sistemleri suyun etkin ve tasarruflu olarak kullanılabildiği sistemler. Sudan, enerjiden, işçilikten tasarruf ettiğimiz sistemler. Sulamanın yanında işleme, ilaçlama kolaylığı sağlayan sistemler ve bilinçsiz sulamadan kaynaklanan drenaj problemlerinin de oluşmasına engel olan sistemler. Ee, suyu ve gübreyi kontrollü verebildiğimiz zaman hem verim artışını sağlıyoruz hem de doğal kaynaklarımızın sürdürülebilirliğine destek oluyor. Şimdi günümüzde Türkiye'de sulama yöntemlerinin dağılımlarına şöyle bir bakacak olursak, yüzde yetmiş beşlik bir pay yüzey sulama denen, bizim vahşi sulama dediğimiz sulama yöntemine ait ne yazık ki. Bunu yüzde on sekizlik bir payla yağmurlama sulama, yüzde yedilik bir payla damla sulama takip ediyor. Bu yüzdeleri hızla değiştirmemiz gerekiyor ve vahşi sulama yönteminin kullanılmasını azaltmamız ve bitirmemiz gerekiyor. Çünkü salma sulama yönteminde bitki verdiğimiz suyun sadece yüzde otuz beş elli beş arasındaki kısmını kullanabiliyor.
Hı hı, hı hı.
Yağmurlama sulama yaptığımızda bu oran yetmiş seksen beşlere çıkıyor. Bu bize yaklaşık yüzde otuz beşlik bir su tasarrufu sağlıyor ve verim artışımızı yüzde kırk elli arasında yükseltiyor.
Evet.
Damla sulama kullandığımızda bitki verdiğimiz suyun yüzde doksan sekizinin tamamını kullanıyor. Ve bu bize yüzde altmışın üzerinde bir su tasarrufu şansı veriyor. Verim artışımız yüzde yetmişin üzerinde. Bu sebeple yüzey sulamaya, vahşi sulamaya yavaş yavaş dur deyip sonunu getirmemiz lazım.
Evet, yani işte dur diyen e, firmalardan bir tanesi de Agrodrip. Sizin sistemlerinizden biraz bahsetmenizi rica edeceğim. E, Türkiye'de ve birçok ülkede aktif olarak e, zaten çalışmalarınız mevcut. E, neler ürettiğiniz teknoloji tam olarak neler, e, çiftçiye sağladığı e, katkılar neler, bunları da dinleyelim sizden. Bu arada son beş dakikamız var, dört dakikamız, dört dakika içinde de toparlamanızı rica edeceğim. Diğer katılımcılarımızı alacağız ekrana.
Tabii. Tabii. Ee, biz adım adım gelen bu krizde en büyük önceliğimizin bu sulama sistemlerinin doğru projelendirilmesi olduğunu düşünüyoruz. Yetiştirilmek istenen tarım ürününe, ürünün yetiştirileceği toprak tipine, arazinin bulunduğu yerin iklim özelliklerine göre en doğru modern sulama sisteminin belirlenmesi gerekiyor öncelikle. Biz çalışmalarımıza başlıyoruz. Projenin doğru çizimi ve doğru uygulamasıyla birim alanda en az masrafla en yüksek verime ulaşma temel prensibiyle ilerliyoruz.
Hı hı.
Ancak sistemin doğru tasarlanmasından daha da önemli bir nokta var ki sulamanın doğru yönetilmesi konusu. Doğru projeyi tasarlayıp uyguladıktan sonra esas mesele sulama kararlarının doğru alınması. Bizler tasarlayıp uyguladığımız projeyi işleten, sistemi işleten çiftçilerin vereceği sulama kararlarında da bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyoruz. Son beş yıldır bu gelmekte olan krizin farkında olduğumuzdan dolayı dünyanın çeşitli ülkelerinde sulama yönetimi alanında çalışan farklı teknoloji firmaları ile bazı temaslar kurduk, bazı çalışmalar, saha denemeleri yaptık.
beş yılın sonunda en doğru sonuçlara ulaşabilen bir sistemle tanıştık, smartmoles ile. E, Yulu Mühendislik sevgili Ömer Yulu tamamen yerli olarak geliştirdiği bu teknolojiyle sulama yönetiminde çok doğru kararlar verebilen bir sistem geliştirdi. Biz yapay zeka destekli bu programı yaklaşık iki yıl yurt içi ve yurt dışında uyguladığımız tüm projelerimize dahil ederek yüzde kırk beş ile yirmi beş arasında değişen su ve enerji tasarrufu sağladık.
Evet, aslında e, sadece su tasarrufu sağlamıyoruz. Bu teknolojiler bize şunu da gösteriyor. Tarımda e, verimliliği de arttıran teknolojilerden bahsediyoruz.
Kesinlikle doğru. Verimliliği artıran ve birçok kaynağın gereksiz kullanımını engellediği için sürdürülebilirliğini sağlayan teknolojiler bunlar.
Bunlar e, bitkinin suyu daha iyi e, alabilmesini mi sağlıyor, emilimini mi kolaylaştırıyor? E, çünkü açık sulamadan e, en temel farkı tam olarak bu mu? Yani ihtiyacı kadar olan suyu mu alabiliyor bitki?
Bizim sulamayı bitkinin etkili kök derinliği dediğimiz bölgesine yönetebilmemizi sağlıyor. Yani e, sulamayı o bölgeye e, eriştiği zaman, su toprakta etkili kök, kök bölgesi derinliğine eriştiği zaman sulamayı durdurabilmemize olanak veriyor. Bize haber veriyor sistem. Suyun o anda arazide, toprakta nerede olduğunu haber veriyor. Biz de bu sayede bitkinin erişebileceğinden daha derine su göndermemiş oluyoruz, gübre göndermemiş oluyoruz, ilaç göndermemiş oluyoruz. Hem kaynaklarımızı gereksiz yere kullanmamış oluyoruz, taban suyunu gereksiz yere yükseltmemiş oluyoruz, enerjiden tasarruf etmiş oluyoruz. En önemlisi sudan tasarruf etmiş oluyoruz.
Peki, ee, Sayın Bağcı çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz e, bir şey varsa günün anlam ve önemine istinaden alalım ve sonra bitirelim.
E, sulu tarım alanlarında vahşi sulama yöntemlerinin derhal terk edilmesi için hepimizin üzerine düşeni yapması gerek. Bunu e, altını çizerek bir kez daha söylemek istedim. E, açık sulama kanalları çok ciddi su kayıplarına sebep oluyor şu an hali hazırda kullanılan. Bundan dolayı e, hızlı bir şekilde e, kapalı borulu sisteme geçilmeli altyapılarda e, ve havza bazlı e, üretim planlaması yapılmalı. Çünkü e, bu şekilde yapılmayan çalışmalarda ne yazık ki e, doğru neticelere ulaşamıyoruz. E, otuz tarımsal havzamız var Türkiye'de. E, genel bir sulama planlaması yapılıyor, doğru. Ancak e, havza bazında daha mikro ölçekli, e, o havzanın bitki deseni, e, meteorolojik verileri ve su kaynakları dikkate alan bir takım planlamalar yapabilirsek Yakın gelecekte bize doğru yaklaşan bu su kıtlığı sorununda mutlaka daha doğru, e, bir yönetim yapabiliyor oluruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yani artık e, salma sulama yönteminden e, damla sulama yöntemine geçmemiz gerektiğini, kapalı sisteme geçmemiz gerektiğini, havza bazlı üretim modeli, doğru ürün, doğru yerde, hangi ürün ne kadar su, is, e, hangi bitki ne kadar su istiyor. Çünkü Konya belki bunun için önemli bir örnek. E, birçok obruğun oluşmasına sebebiyet verdik orada mısır üretimini arttırarak. Çünkü çok fazla su tüketen bir bitki. Belki Menderes Havzası da buna örnek olabilecek bir sizin bahsettiğiniz havza bazlı üretim modeli için örnek olabilir. Çünkü belli noktalarda çok fazla su isteyen, suyun olmadığı yerde su isteyen bitkilerimizle aslında suyu ne kadar yok ettiğimizin de farkına varmış oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bağcı. Teşekkür ediyoruz katılımınızdan ötürü sizlere bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Peki, teşekkürler. Evet kıymetli izleyiciler, Agrodrip Yurtdışı Projeler ve Satış Müdürü Sayın Duygu Bağcı bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Dünya Su Günü özel yayınımıza reklam dönüşünde devam edeceğiz.